Efendim iyi akşamlar. Profesör Doktor Şenol BABUŞCU ile on üç Dakikada Ekonomi'ye hoş geldiniz. Ben Olcay Aydilek. Bugün yirmi sekiz Mart Perşembe. Evet, otuz bir Mart yerel seçimlerine sayılı günler kaldı. Ee, bizim e, bu haftanın ilk programı pazar günde mümkün olursa seçim özel program yapmayı düşünüyoruz. Önce e, burada virgül koyayım, Şenol Hocam'a hoş geldin deyip yayınımıza başlayalım. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Olcay Bey.
Hocam şimdi önce şuradan bir başlayalım. Süleyman Demirel'in o sözü var ya meşhur, siyasi tarihe de geçen, boş tencerenin gönderemediği iktidar yoktur. Şimdi on dört yirmi sekiz Mayıs seçimleri sonrasında bu söz çok kullanıldı. Tencere boştu. AK Parti'nin adayı Cumhurbaşkanı Erdoğan Cumhurbaşkanlığı kazandı ve mecliste çoğunluk elde etti. Şimdi on dört yirmi sekiz Mayıs öncesinde gerçekten tencere boş muydu hocam? İnsanlar ekonomik değil, ideolojik mi oy kullandı? E, refleksler bu yönde miydi? Sizin değerlendirmeniz nedir?
Şimdi tencere boştu ama son bir yıldır tencere, tencere daha da boşaldı.
Hı hı.
yirmi sekiz Mayıs'tan sonra tencere daha da boşaldı. İnsanlar tabii ki tencereye dikkate aldılar ama ideolojik de oy kullandılar. Bizim Türkiye'de zaten hepimiz, hepimiz tüm vatandaşlarımız, yani çoğunluğu vatandaşların e, takım tutar gibi parti tutuyorlar. Ben beş, daha önce daha söylemiştim size Olcay Bey. Ben beş yaşındayken Fenerbahçeli oldum. elli beş yaşındayım Fenerbahçeliyim. elli yıldır Fenerbahçe ne badireler atlattı.
Hı hı.
Vazgeçmek yok Fenerbahçe'den. Vazge- Siz de aynıdır veya başka bir arkadaşımız da aynıdır. Taraftar partilerde de taraftarlaşma var. Partiniz kötü olabilir, başarısız olabilir. Bu, bu tür nedenler hiç önemli değil. Aynı partiyi tutmaya devam ederseniz futbol takımını tuttuğunuz gibi. Ee, bir de geçen yılki seçimi tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız kazandı ama muhalefet kay- kaybetti asıl. Yani muhalefet kaybetti. Cumhurbaşkanının kazanmasından çok muhalefetin kaybetmesi önemliydi.
Hı hı. Hocam şimdi ben orada e, izin verirseniz biraz daha açmak isterim. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün e, bir açıklama yaptı. E Y T ile ilgili olarak. Dedi ki E Y T içimize sinmedi ama vatandaşımızdan gelen talep doğrultusunda bunu çıkarttık dedi. Şimdi hocam on dört yirmi sekiz Mayıs öncesine gidelim. Ekonomiyle ilgili alınan kararları şöyle bir hızlıca gözden geçirelim izin verirseniz. Bir, e, yılın başında asgari ücreti yapılan zam. İki, e, en düşük emekli aylığına yapılan zam. Üç, E Y T kararı en az iki milyon kişiyi ilgilendiriyordu. E, dört, memurlara yönelik vaatler, doğalgazın bedava verilmesi ve diğer benim şu anda anımsayamadığım işte merkezi iktidarın, yerel yönetimlerin yaptığı yardımlar, destekler. Sosyal yardımları ve destekleri bunu hiç saymıyorum bile. Böyle bakıldığında hani tencere belki boştu ama bugünle karşılaştırdığımızda Göreli olarak e, daha iyiydi diyebiliriz. Ve biraz umut da vardı, umut. Ama on dört yirmi sekiz Mayıs sonrasında yaşananlar ve bugüne kadar gelen süreçte yoksulluk derinleşti ve genişledi. Ve en önemlisi hocam, siyasetin iki yüzü varsa, Janus'un iki yüzü diyor ya Roma'daki hocam. Bir yüzü korku, bir yüzü umut. Şimdi umudu inşa edemiyor iktidar. Umudu inşa edemiyor. Yarın bugünden iyi olacak dedirtemiyor. Zaten bugün ekonomide özellikle beş yüz baz puanlık faiz artışı, dolara yönelme, altına yönelme, enflasyon konusundaki güvensizlik, iktidara yönelik ya da ekonomi yönetimine güvensizlik tam da bunun işareti değil mi hocam?
Öyle Olcay Bey, şöyle baktığımızda haklısınız. Genel seçimlerde kullanabileceği her şeyi kullandı AK Parti.
Hı hı.
Çok fazla kullanabileceği bir şey de kalmadı elinde. Ee, İstanbul seçimine çok önem veriyor. İstanbul'da bir haftadır on yedi bakan çalışıyor.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanımız ayrıca çalışıyor. on yedi bakan e, çalışıyor. Yani aslında iktidarın tüm nimetlerini de kullanıyor. T R T'de Sayın Cumhurbaşkanımız veya AK Partililer yirmi dört saatin on sekiz saatini çıkıyorlar. on sekiz dakika çıkamıyor muhalefet toplasanız günlük. Yanlış mıyım?
Doğru. Peki bu asimetrik devlet mekanizması da içine alacak büyük bir abanmayla yapılan e, seçim propagandası vatandaşta tam tersi öfkeyi ve AK Parti'nin ya da Cumhur İttifakı'nın adaylarından uzaklaşmayı da sizce e, gündeme getirir mi?
Getirmiyor, getirse o şekilde olmaz yani. Ben getirmediğini düşünüyorum en azından.
Ben burada e, adalet duygusunun sarsılabildiğini düşündüğüm için, sarsıldığını düşündüğüm için e, farklı sonuçları çok açık olmak gerektiğini düşünüyorum hocam. on dört yirmi sekiz Mayıs'tan e, farklı olarak da yine öznel e, toplumun bir kesiminin hızlıca e, oy davranışlarında e, geçişkenlik olmasa bile iktidarla olan bağının gevşediğini, hatta koptuğunu düşünenler derim. Hep birlikte tabii bunu göreceğiz. Şimdi hocam bir
Olcay Bey, unutmadan bir şey söyleyeyim. Konuyla çok bağlantılı değil ama e, Sayın Maliye Bakanımız bir, bir buçuk yıl çok sıkıntılı geçecek demiş. Biz burada te-, programlarımızda ben devamlı iki bin yirmi dördün kötü yıl, kara yıl olduğunu, acı reçetenin olduğunu söyledikçe çok ciddi sert tepki geliyor bana. Muhalefet yapıyorsunuz, e, iktidarı çok eleştiriyorsunuz diye. Şimdi Sayın Bakan kendisi bir buçuk yıl çok ağır geçecek dedikten sonra bizim söylediklerimiz hafif kalmıyor mu?
Şimdi hocam önce izin verirseniz şöyle bir konuya değineyim. Dezenformasyon merkezi sanırım bu ifadeyi yalanlamış.
Ama şunu da biliyoruz. Hani zaman zaman e, tam da seçim döneminde birçok konu gündeme geliyor ve böyle zülfiyare dokunacak konular, yani toplumun tepki göstereceği, ekonomiyle ilgili kriz, e, krizin, derinleşen krizin algısının su yüzüne çıkacağı konularda dezenformasyon merkezi hızla devreye giriyor. Hocam bizim burada olabildiğince yayın öncesinde konuştuk, nesnel ve gerçekten inandığımız konuları gündeme getirmeye çalışıyoruz. Hani derdimiz abone kasmak, çok izlemek falan değil. Bir çeşit bizi izleyenlerle sohbet, hakikate dokunacak şekilde, vatandaşa dokunacak şekilde hocam. Çünkü ben e, biliyorsunuz hocam gün içerisinde sizi ararım. Ee, Ankara'da Kızılay'a inerim, Ulus'a inerim, vatandaşa döviz ofisinin önünde olurum, et kuyruğunun orada olurum. E, lokantayla, restoranlarla, pastanelerle. Yarın örneğin sabahtan hocam, sabahtan ben eczanede olacağım. İlaç fiyatları ve ne oluyor, ne bitiyor, o fiyatlar, onu konuşacağım. Yani vatandaştan doğrudan doğruya aldığım mesajları yorumlamadan, yargılamadan e, burada izleyicilerimizle ve televizyonda izleyicilere aktarmaya çalışıyorum. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim hocam, ekonomi yönetiminin bir hazırlığı olduğunu artık herkes biliyor. Bu hazırlık seçim sonrasına dönük. Şimdi hocam e, kasa boş ifadesini ben bir yöneticiden duydum. Ne, ne, ne demek istiyorlar? Seçim sonrasında buna ilişkin Merkez Bankası'nın rezervi işte swap hariç altmış beş milyar dolar, eksi altmış beş milyar dolar. E, bütçe açık veriyor iki ayda üç yüz dört milyar. Bu ay daha büyük açık verecek hocam. E, bu nasıl olacak? Bu vergi artışları ve zamlarla e, zamları gündeme getirecek gibi görünüyor. Dolayısıyla bir, bir buçuk yıl gerçekten de zor olacak. Hocam teknik bir sorun mu var acaba?
Efendim?
Duy-, hocam duyabildiniz beni değil mi?
Duyuyorum, duyuyorum.
Evet. Hocam şimdi izin verirseniz Dursun Kurçay'ın bir sorusu var. Diyor ki süper bono çıkarsa normal T L mevduat sahibi de alabilir mi? Bir de diyor pazartesi günü döviz kurlarında artış olur mu yoksa aynı stabil kalır mı diye bir soru var hocam.
Süper bono çıkarsa herkes alabilir yani. Ne, parası olan herkes alır. Bu mevduat sahibi de olabilir. Döviz sahibi de olabilir. Veya herhangi bir yatırım aracında altın olabilir. Altın sahibi olabilir. Parası olan herkes alır.
Evet. Şöyle hocam.
Pazartesi günü döviz kurlarında herhangi bir artış beklemiyorum. Stabil bu seviyelerde kalacağını düşünüyorum.
Yasin Göncüoğlu Şenol hocama selamlar demiş. İyi akşamlar Yasin Bey. Şimdi hocam Deli Poyraz'ın tencere boştu geçen yılki seçimlerde ama boş tencereden boş tencereden uzaklaştırdılar algı ediyor. Ee, bir yorum. Şimdi Yas
A K P iktidarının en önemli yaptığı şeylerden birisi algı yönetimi.
Ee, evet hocam, onu iyi yapıyorlar ama işte şu emeklilerle ilgili de bu algıyı güya yönetmeye çalıştılar. Hocam beklentileri yükselttiler, yükselttiler, yükselttiler. Bence orada o yükselen beklenti büyük umut kırıklarına, düş kırıklar, kırıklıklarına yol açtı. E, grubun grup yöneticilerine kadar hocam e, zemini doğru olmayan, doğruya denk düşmeyen açıklamalar geldi. Hocam Yasin Göncüoğlu diyor ki iki bin yirmi yılından iki bin yirmi üçün sonuna kadar yıllık enflasyona göre dolar kuru hesaplandığında doların gerçek adil değeri ne kadardır? Enflasyon oranı ENAG ile TÜİK'in enflasyon ortalamasını baz alırsak diye bir sorusu var. Bunu pratikten hemen e, cevaplayabilecek durumda mısınız hocam?
Yok, onu cevaplayamam ama orada baz alınan yıl önemli. Niye iki bin yirmi? iki bin on dokuz alırsa değişik çıkar, iki bin yirmi bir alırsa değişik çıkar orada.
Evet hocam. Ee, ama şöyle söyleyebilir miyiz? Hani genel genelleme yaparak biraz kabaca e, enflasyonun altında gerçekleştiğini söylesek yanlış olur mu?
TÜİK enflasyonun altında değil. TÜİK enflasyonu üç aşağı beş yukarı aynı ama ENAG veya ortalama alırsanız TÜİK ENAG ortalaması tabii ki altında kalır.
ENAG'ın çok çok altında ama değil mi hocam?
Tabii.
Hocam Zafer Aydoğar, evet. Hocam diyor beş Nisan kararlarına benzer e, kararlar bekliyor musunuz? Yaptırımlar demiş de kararlar bekliyor musunuz hocam?
Ya bir takım kararlar alınacak. Bunların bir kısmı beş Nisan kararlarına benzeyebilir ama bir kısmı da e, başka kararlar da olacaktır içinde.
Evet. Şimdi e, Steph sekiz milyon sokak hayvanı ile başa çıkamayan bir hükümet hiçbir şey yapamaz diye bir yorum mesaj var. Emekliye zam mı yapmama, e, yine bir e, müstahar adla e, emekliye zam mı yapmama nedenleri seçimi kaybedeceklerini bildikleri için mi diye soru soruyorlar hocam. Ne dersiniz?
Sanmıyorum öyle bir durum olduğunu.
Ben de hocam.
Kaybedeceklerini bildiklerini sanmıyorum.
Peki hocam emekliye
Veya kaybedeceklerini emin değilim.
hocam emekliye emekliye beklentileri karşılayacak, az da olsa beklentileri karşılayacak şekilde e, neden sizce e, gerek e, aylıklarına gerek ikramiyelere iki bini gerçi üç bin liraya çıkarttılar da özel bir düzenleme yapmadılar?
Bence çok yoğun bir kitle. Mehmet Şimşek gerçekten istemiyor. Bütçenin daha da sarsılacağını düşünüyor. Bir kısmını Mehmet Şimşek'in izni dışında yaptılar.
Hı hı.
Bence hatta şu bile olabilir. Mehmet Şimşek'in gideceğinden korkuldu, korkulduğu için. Yapılmamış bile olabilir.
Evet. Hocam peki Mehmet Ş- Cumhurbaşkanı Erdoğan Mehmet Şimşek'e Şimşek'e yönelik itimatımız tamdır, deneyimli, liyakat sahibi, ehil e, kadrolar iş başındadır mesajı verme ihtiyacı sizce nereden doğdu?
O ihtiyaç Mehmet Şimşek'e değil. Halkın güvenli olmadığını son dönemde gördüler. Son bir aydır halk dövize ciddi boyutta e, yükleniyor, döviz almaya çalışıyor. Halkın güvenini sağlamadan enflasyonun düşmeyeceğini belli ölçülerde biliyorlar. Onun için güven, halka güven vermeye çalışıyor bence.
Halihazırda yine kura müdahale ediliyor mu hocam sizce?
Kesinlikle müdahale ediliyor. Dönem yılın başından beri, yani üç aya yakın süredir ilk Ocak, Şubat, Mart ayında e, yirmi beş milyar dolar müdahale var.
Evet hocam, bu vatandaşın e, döviz tercihi uygulanan ekonomik programa güvenmemesiyle ilişkilendirilebilir mi?
En önemli neden bence. Güvenmiyor.
En önemli. Evet. Ee, hocam o zaman seçim sonrasında hani bir takım kararlar alınsa bile enflasyon düşecekse e, birkaç somut adım atılması gerekiyor. Bir, kamudaki israfın bitmesi. İki, toplumun geniş kesimlerinin programa, ekonomi yönetimi ve iktidara güveninin tesis edilmesi dersek doğru bir özet yapmış olabiliyor muyuz?
Tabii ki doğru bir özet.
Hocam bir de asgari ücret. Asgari ücrete yılın başında bir kez zam yapılacağı açıklandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan. Şimdi asgari ücretliler sizce bu geldiğimiz yerde Ocak, Şubat, Mart e, yüksek enflasyon ortamından geçiyoruz. E, verilen e, artış yüzde elliye yakın artıştı. Yanlış hatırlamıyorsam on yedi bin iki liraya çıktı. E, asgari ücretlilerin de oy davranışlarında herhangi bir değişiklik bekler misiniz hocam bu enflasyonist ağır hayat pahalılığı ortamında?
Sanmıyorum. Bence ama asgari ücrette şöyle Temmuz ayında zam olmalı. Neden derseniz ilk altı aylık enflasyon bence yüzde yirmi beşin altında olmayacak. Hatta yüzde otuz bile bulabilir ki eğer iki, ikinci altı aya zam yapmadığı takdirde asgari ücretlinin işinin oldukça zor ikinci altı ayda.
Peki yaparlar mı sizce? Seçim de bitiyor.
Yapma ihtimalleri çok az ama kesinlikle olmalı şahsi düşüncem.
Evet. Hocam peki seçim sonrasında servet vergisi, daha önce de konuşmuştuk. Servet vergisi gündeme gelir mi? Bugün bir şey vardı.
Gelebilir, gelir demiyorum. Üzerinde çalışıyorlar bence.
Evet.
Alternatiflerden birisi gelebilir.
Hocam bugün e, Credit Suisse'de herhalde e, Türkiye'deki yüzde birin gelirin yüzde kırkını e, kontrol ettiği ya da aldığı. Okuyabildiniz mi onu hocam? O ciddi bir rakam değil mi? Bu gerçekten hani bizim e, adil e, bölüşümün önündeki en önemli konu işte bu zenginlerle fakirlerin arasındaki uçurumun açılması ve burada iktidarın atacağı çok adım var. Burada e, düzelme olmadan hocam hiçbir şey düzelmez ki. Hiçbir şeyde inan, insan, insanları inandıramazsınız.
Maalesef öyle.
Tamam hocam. Hocam birkaç soru daha var. Hemen onları da sorayım. Hocam kredi kartı faizleri seçimden sonra sizce kaç olur diyor.
altı civarında olacak. altı altı buçuk.
Ee, hocam şu anda kredi kartlarında o beş beş buçuk yapılan e, e, şey, e, faizler, onlar uygulamaya girdi mi yoksa on beş Nisan'dan sonra mı uygulamaya girecek?
Bireyler için on beş Nisan'da uygulamaya girecek.
Hangisi hocam?
Bireyler için.
Bireyler için. Hocam peki şu soru, araç fiyatları ve konut fiyatları seçimden sonra ne olur diyor. Konut fiyatlarında bir, bir miktar hocam gerileme mi var?
Konut fiyatlarında bir miktar gerileme var. Araç fiyatlarının aynı gideceğini düşünüyorum. Konut fiyatlarında da çok ciddi bir gerileme beklemiyorum yine. Bu seviyelerde bir müddet gidecek altı ay kadar.
Evet hocam, dövizi serbest bırakmadan faizi artırarak enflasyonu düşürmeleri imkansız diyor bazı profesörler. Bununla ilgili ne dersiniz diye bir arkadaşımız Benjani soru sormuş hocam.
Yani enflasyonun düşmesi çok faktöre bağlı. E, mücadelenin şu ana kadar mücadelenin yanlış olduğunu daha önceki programlarda anlattım. Eğer yanlış bu mücadele devam ederse enflasyon hayatta düşmez.
Evet. Son soru Muharrem Kurnaz. Hocam iyi yayınlar diyor. Teşekkür ediyoruz Muharrem Bey'e. Şu dönemde de şu dönemde T L ile borçlanma A B D borsalarından E T F almak mantıklı mı? E T F'ler hakkında hocam ne düşünür diye bir soru var hocam.
E, yatırım tavsiyesi Olcay Bey. Tamamen.
<laughs> Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum. Ee, sorulara çok teşekkür ederiz. Pazar günü seçim var. Ee, seçimi biraz işte ekonomi üzerinden okumaya çalıştık. Hocam dedi ki insanlar e, takım tutar gibi e, parti tutuyorlar. Dolayısıyla beş yaşından itibaren neyse öyle devam ede geliyor. Ben hocam da küçük bir ayrılıyorum. Ben ekonominin belirleyici olduğunu düşünüyorum. Toplumun en azından hani, e, ideolojik olarak yirmi beş yirmi beş ideolojik olarak reflekslerle oy kullanıyorsa arada kırk ellilik bir oranın daha böyle geçişken, daha olup bitenle ilgili duyarlı olduğunu düşündüğüm için bekleyip göreceğiz. Pazar gün hep birlikte göreceğiz. Hocama çok teşekkür ediyoruz. Umarım pazar gün, e, umarım pazar gün e, bir benim e, şeyde televizyonda bir e, sorumluluğum, görevim olmaz.
Ben teşekkür ederim.
Hocamla özel bir yayın yaparız. Herkese e, iyi akşamlar dileriz efendim. Öncelikle de Şenol Hocama iyi akşamlar dileriz. E, görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
İyi akşamlar Olcay Bey, iyi akşamlar.